Orospu çocuğu. Dur, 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 dur. Sus, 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 sus. Sus.
Geçti.
Tamam, hadi videoya başlayalım.
Geçti. Uf.
Ay. Ay, neyse stüdyoya bakalım kimler var ya. Hazır 55 abone olmuşuz.
Yumurta kafalı bir orospu çocuğusun sen. Annene girecek Antep sucuğu amına kodumun çocuğu. Seni küçükken çok sikmişler, ondan sonra kafan böyle olmuş, yamulmuşsun salak herif. Aptal herif, amına koyacağım senin peltek.
Ahmet!
Efe ne oldu kardeşim? Ne oldu kardeşim?
<laughs>
Ne oldu Devrem? <laughs>
Ahmet!
Ne oldu Devrem?
Ahmet 55 abone olmuş.
<laughs>
Orospu çocuğu. İmot atma, sikeceğim belanı. Lan Ahmet 55 abone olmuşuz.
55 abone mi olmuşuz?
Evet.
Ananı sikeyim nasıl lan? Ananı sikeyim. Ne yapacağız lan? Oğlum ben bu kadar...
Bir senede 2 abone arttı.
Ananı sikeyim. Ha siktir. 2 abone mi? What the fuck Efe? Efe what the fuck? What the fuck Efe? Oh yeah man. Yeah. Oh yeah. Yeah.
Amin.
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 Yeah man. Herkesin içinden geçeceğim. Benim adım Arda. Aman da darda. Herkes bana der ki Arda, Efe ne yapıyorsun?
Ahmet. Ya!
Efe niye pantolonumu indirdin?
Ahmet gel gel.
Geleyim Devrem.
Gel seni birileriyle tanıştıracağım bak, 55 abone özel takipçileri topladık.
Dur dur dur, bir su içeyim kardeşim ya şurada.
Lan orospu çocuğu mağara adamı.
Tık tık tık. Tık tık tık.
Buyurun gelin. Gelin.
Tık tık tık.
Gelin.
Slash me kapıyı açar. Merhabalar ben Ahmet de.
Hoş geldin Ahmet. Hoş geldin. Seni bekliyorduk biz de, otur.
Şu 55 abonemiz vardı da bizim. Şey YouTube stüdyosunun sahibi bey.
Ha öyle mi? Dur kontrol edeyim şuradan bir.
Evet, evet. 55 2 yılda bir abone arttık.
Muzaffer abine 2 çay getir. Öyle mi olmuş? Tamam. O zaman 55 abone özel bir odaya götüreyim sizi. Yeni stüdyonuzu göstereyim.
Ya ne yapacağız ki odada?
Gelin gelin ben size göstereyim.
Şöyle gelin bir, ben sizi biraz birkaç kişiyle tanıştıracağım.
Tamam. Tamam geliyorum.
Baylar, bu Ahmet, The Gawatz'ın ortaklarından biri.
Merhabalar. Hepinize kardeşim ben Ahmet.
Merhaba abi.
Seni sikerim, ne üstüme geliyorsun lan öyle amına kodumun çocuğu.
Abi dur ya abi, abi dur. Şuraya bir geçer misin şöyle bir otur. Ahmet. Kardeşim otur sen böyle.
Ya abi bak benim şeker hastalığım.
Otur otur sen. Yok yok otur kardeşim sen bekle beni orada.
Abi hastalık falan şey ya.
Yarrak taşak. Yarrak taşak. Yarrak taşak. Nohutcanı yarrak taşak. Küçük Ahmet'in taşak. Yarrak taşak.
Abi ne yapıyorsun?
Kardeşim.
Abi!
Kardeşim. Kardeşim.
Abi! Abi onu yapma, bana yap.
Lan. Lan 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 lan.
Oo! Abi oraya değil! Oraya değil!
Gel yan yana.
Nasıl bir video ya?
Yan yana gel gel. Yan yana gel. Arkadaşlar sinemamız bu kadardı. 55 abone olduk. 1,5 senede 2 abone arttı. Çok teşekkür ederiz. Emeklerimiz boşa çıkmadı.
Teşekkür ederiz. Lütfen abone olup videolara like atmayı devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.
Allah! Allah!
Aa!